Lan izin verirsen motora binebilir miyim? Hadi. Hadi. Hadi in aşağı. Aşağı. Prenses. Hadi kızım. Motora bineceğim ama hadi. Hadi koca kafalı. İki saat seni mi seveceğim şimdi? Hadi. Ben de diyorum iyi ki kamyonun arkasında kalmadım. Adamda damper yokmuş ya. Damper olmayınca bunlar spor arabası gibi gidiyor. Evet arkadaşlar, yeni bir videodan merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. iki bin yirmi altı yılına girdikten sonra. Evet, bu videoda ne var? Bugün yine çıktım evden, spontane bir sürüş yapıyorum. Bugün hava kapalı. Böyle kasvetli bir hava var. Yağmur yağdı yağacak gibi. Dedim belki yağmura yakalanmadan şöyle ufak bir sürüş yaparım. Biraz böyle kafamı dağıtırım. Kasvetli havada da motor sürmedik demeyelim. Evet, nereye gidiyorum şu an? Valla kafamda bir yer yok. Bizim burada bir Pamucak plajı var. Bir oraya doğru belki uzanırım. Şimdilik öyle doğa içerisinde şu arkadaşın yaptığı gibi manzara seyredeyim diye <laughs> çıktım yola. Umarım yağmura yakalanmam. Hoş, üstümdeki ekipmanlar pantolon haricinde yağmura dayanıklı da. Yağmur yağarsa bir pantolonun paçalarından muhtemelen ıslanırız. Ha, yapacak da bir şey yok. Görüyorsunuz gri bulutları. Dışarıda hafiften böyle bir rüzgar da var. Umarım rüzgar sesi gelmiyordur size. Mikrofonlara biraz daha modifiye yaptım. Modifiye yapa yapa nasıl satayım bilim adamı olacağız neredeyse yani. Şu an bir aile bir rüzgar var. Bilmiyorum size geliyor mu? Evet, siz ne yapıyorsunuz? Arada bir böyle benim gibi spontane çıkıyor musunuz? Nereye gittiğinizi bilmeden. Sadece motorla kafa dağıtmaya. Bilmiyorum, benim kafamı dağıtıyor ya bu tarz sürüşler. Müziğimi de açtım şimdi. İnsan böyle bir kafasını boşaltıyor. Bir de şöyle güzel bir manzara yakaladınız mı? on numara.
Bir hava bozuyor işte biraz. Bilmiyorum, belki aranızda kasvetli havalarda böyle, hatta yağmurlu havalarda sürüş seven de vardır yani. Tabii bu ekipmana bakıyor. Biraz kılık kıyafetle alakalı. Eğer sizi ıslatmayacak, sürüşünüzü güvenle yapmanızı sağlayacak ekipmanınız varsa hiç sıkıntı değil tabii. Bir de motora da bağlı tabii. Lastiklerin yol tutuşuna. Yani motorunuza güveniyorsanız tabii. Ben çok güvenemiyorum ya Forza iki yüz elliye bu konuda. Bilmiyorum, yağmurlu havada sürdüm mü derseniz valla bir veya iki defa sürmüşümdür, o da fazla sürmedi. Çok da aslında motoru bu anlamda denemiş de değilim de. Yani belki yağmurlu havada çıksam güzel bir performans verir bana. Bilemiyorum yani şu an. Üstünde orijinal lastikleri var. Ben lastik değiştirmedim. Aranızda Forza iki yüz elli sahibi olup da böyle lastiklerini değiştirip de yağmurda sürüş yapan var mı? İlla ki vardır. Ben şu lastiği taktım. Harbiden yağmurda da iyi tutuş sağlıyor. Güven veriyor dediğiniz bir lastik var mı? Tabii bunu ben araştırmadım. Araştırsam belki bulabiliriz de. Yani artık ocağın ortasındayız. Kış iyicene kendini gösterdi. Bayağı bir havalar serindi, soğuktu da. Bugün şansıma hava fena değil. Motosiklet yirmi dereceyi gösteriyor. Pek yirmi derece olduğunu da zannetmiyorum da. Ama yine fena değil yani. Üşütmüyor. Ocak demişken bu ay M T V'miz de var değil mi bizim ya? Motor taşıt vergimiz. Lan bitmiyor arkadaş ya. Kaskosunu yatır, trafik sigortasını yatır, M T V'sini yatır, bakımını yaptır, lastiğini değiştir. <laughs> Çocuk gibi. Evet, bu yolun ambiyansı da hakikaten hoşuma gidiyor ya. En son servise gittiğimde bu Kuşadası Honda bayine götürmüştüm ben A G motora. Motosiklete koydukları yağ on kırk M A yağ koydular. Sanki böyle motosiklet böyle hafiften bir şeyi var ya, hantallığı var. Şimdi de daha yeni yağ değişimi yaptım. Tekrardan yağ alıp değiştirmek mantıklı olmayacak gibi. Ama bir dahaki bakımda kesinlikle kendim yağ alıp on otuz M B yağ alıp on otuz M B yağla değiştireceğim ya. Kesinlikle Honda'nın kendi yağını koymayacağım. Ne zaman M B yağ getirirler o zaman Honda'nın yağını kullanabilirim. Vay limonlar, limon ağaçları.
Kimse toplamadı mı ya bu limonları? Bir akşam bir operasyon düzenlesem mi şuraya acaba? <laughs> Evet. Pamucak buradan gidilmesi lazım. Bir şu yola dalacağım bakalım. Nereye çıkartacak beni? Evet, Pamucak plajı diyor. Bir gidelim bakalım nereye çıkacağız. Bu yola da ilk defa giriyorum. Ulan bu kadar yakın mıydı ya Pamucak? Harbiden bu kadar yakınmış ya. Bir bakalım nasıl bir yermiş. Yeniyor mu, içiliyor mu? Hep adını duyuyordum da hiç gelmemiştim. Hmm, bir sürü karavan var ya. Evet, Forza iki yüz ellinin kumda testi. Bu da bir kahve içilir ha. İnşallah motor daha da batmaz. Evet arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Kuma <laughs> arabayla motorla girmek biraz sıkıntılı. Araba saplanmış, traktör onu çekiyor. Ben de o yüzden fazla ilerlemedim burada. Kuşadası çevresinde ünlü olan Pamucak plajı burası. Ben de ilk defa geldim. Güzelmiş. Fena değil. Biraz pis gibi ama. Yani biraz çöp var. Ama o da günlük herhalde. Temizleniyor muhtemelen burası. Ama güzel bir yer. Bu taraflara gelirseniz burayı görün. Şöyle motoru da çektim denize karşı. Şimdi bir kahve keyfi yapıp ondan sonra tekrar turlamaya devam. Hadi yoldan görüşürüz. Ama güzel bir yer burası. Görüyorsunuz karavanlar, araçlar, balık tutanlar. Ben de ilk defa geldim buraya. Buraya geldiğimden beri daha hiç gelmemiştim. İşte bir yere gittiğiniz zaman yavaş yavaş keşfediyorsunuz orayı. Öyle bir anda her yeri keşfedemiyorsunuz. Biz de yavaş yavaş keşfedeceğiz işte. Lan motor hep kum oldu be. Evet, Pamucak plajı güzelmiş. Hafiften böyle çöp vardı ama sanki böyle günübirlik, yani her gün temizleniyormuş da o gün gelenler bırakmış gibi böyle bir çöp vardı. Yani genelde temizdi. Öyle çok pis bir plaj değildi. Güzel, bir de geniş bir alanı var. Karavanlar çoktu. Motorla gelip böyle sandalye atıp keyifle oturulabilecek bir yer. Hoş bir yer. İyi ki gelmişiz. Dediğim gibi yavaş yavaş keşfediyoruz işte biz de. Öyle bir anda olmuyor. Sağa solu keşfetmek.
İyi, şansıma da yağmur yağmadı bugün ha. Yani daha yağmadı. Bakalım inşallah yakalanmadan eve giderim yani. Ama yakalanırsam da yakalanayım, ne yapayım yani. <clears throat> İşte böyle spontane sürmenin güzelliği. Buraları yakmışlar mı ya? Vallahi yakmışlar. Neden yakmışlar acaba? Buraya yakın, şöyle bir haritadan baktım, buraya yakın bir tane daha milli park varmış. Bir göletin milli parkı. Daha şu Seferihisar tarafına doğru, Menderes Seferihisar tarafına doğru gidemedim. Oralara gitsem daha böyle değişik yerler keşfedeceğim gibi geliyor bana ya. Bakalım. Şu benim merak ettiğim, acaba sol tarafta köy ve vesaire bir şey var mı ya? Oralar çok güzele benziyor. Çok ormanlık, yeşillik. O sağ taraf da öyle ya. <laughs> İyi durdurmadı polis. Boş durdursa ne olacak ya? Her şeyimiz tam. Eldivenim bilen var. Kask, eldiven, mont. Bu Kuşadası'nda çıkan yangının izleri hala da karşı, şu karşı tepelerde vesaire var ya. Oralarda ağaçlar varmış, yanmış muhtemelen. Ama yine yeşillenmiş. Güzel olmuş yani. Biraz da ağaçlandırsalar yine koyu bulutların altına doğru gidiyoruz. Bugün şansımı fazla zorluyorum gibi geliyor bana ya. Dur bakalım. Şu arabaların içerisinden çıkayım ben. Evet, az önce girdiğimiz Pamucak şuradaki boş alanın. Kumsal olan. Evet. Vizörümüzü de açalım. Ya çok güzel ağaç kokusu var böyle. Çam kokusu var burada ya. Keşke onu size aktarmanın bir yolu olsa ama. Neyse, hava kapalı da olsa yine de böyle biraz keyif yaptık ya motosikletle. Kafayı biraz dağıttık. Güzel oldu. Birkaç gündür de binmiyordum motosiklete. İyi oldu, iyi geldi. Evet, bir dahaki muhtemelen motosiklet turu yaptığım zaman herhalde Menderes'te bir tane şelale buldum. Menderes taraflarında. Oraya gideceğim. Orayı bir göstereceğim size. Bakalım nasıl bulacaksınız. Güzel bir yere benziyor internette gördüğüm kadarıyla ama ben arada bir böyle gördüğüm zaman ne bileyim sosyal medyada görüyorum bazen. İnternetten kendim araştırıyorum. Böyle gidilebilecek yakın yerler bulduğum zaman yazıyorum onları kenara ve onlara sırayla gitmeye çalışıyorum. Yavaş yavaş burada da bir liste oluşturmaya başladım kendime. Bir kısmına gittim, bir kısmına gidemedim daha. İşte yavaş yavaş gideceğiz bakalım. Buraları keşfetmeye devam. Keşif benim hoşuma gidiyor ya.
Yeni yerler görmek. Hele böyle doğa içerisindeyse, özellikle bir de o doğanın içerisinde böyle su falan varsa, o değmeyin keyfime yani. Esas kafayı benim boşaltan o. Yani deniz de tabii buna dahil de, ama göl olsun, akarsu olsun, baraj olsun, ne bileyim şelale olsun. Su içeren şeyler beni acayip cezbediyor. Acayip böyle kafamı rahatlatıyor, boşaltıyor. Bakalım yavaş yavaş gideceğiz hepsine. Gitmeye çalışacağım yani. Allah sağlık sıhhat verirse. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar olsun. Hafiften böyle kafamıza göre sürdüğümüz, hafiften muhabbet, sohbet ettiğimiz bir video oldu bugün de. Artık bir dahaki e, tur dediğim gibi nereye olur bilmiyorum. Hava durumuna da bağlı. Bu aralar biraz hava yağışlı gidiyor. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz sevinirim. Yoldan görüşürüz.